Merhaba, ben Şima Sunder, eğitimciyim. Uluslararası Kadınlar Dayanışma Derneği İstanbul Şubesi Başkanıyım. Sizlere güzel bir haberim var. Işıldayan Gelecek Akademisi'ni açıyoruz. Işıldayan Gelecektir Kadın temasından esinlendik ve kurucumuz, genel başkanlarımızın bizlere ilham verdiğini düşünerek ışıldamalarını bugünlere taşımak istedik. Işıldayan Gelecek Akademisi, derneğimiz yönetim kurulunda kabul edildikten sonra hazırlıklar başladı ve çok güzel bir ekip kurduk. Bu ekibimizin başında yönetim kurulumuzun başkan yardımcısı Nihal Yöneyman ve arkadaşlarımız Filiz Usta ve Yıldız Özsamaha var. Amacımız misyonumuza ve hedeflerimize uygun olarak kadın konusunu işlemek ve kadın ve çevresinde olan her şeyi düşünerek uzmanlarla sizlere sunabilmek. Bu amaçla başladığımız çalışmada öncelikle güzel sanatlara yer vereceğiz. Sonra eğitime, eğitimi alanındaki her şeye, sağlığa, korunmaya, güvenle yaşamaya ve hepinizin arzu edeceği konularda bilgileri sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Nasıl mı yapalım? Bizler teknolojinin bütün imkanlarını kullanarak sosyal medya aracılığıyla sizlere ulaşacağız. Bir YouTube köşemiz olacak ve bu YouTube'da derneğimizi size tanıtacağız ve amaçlarımıza uygun çalışmalarla devam edeceğiz. Bunun için sizden ricamız bizi takip etmeniz, abone olmanız, çevrenize haber vermenizdir. Hep birlikte olursak daha da güçlü olacağız. Sizlerin önerilerine ve görüşlerine ihtiyacımız var. Uzmanlarımıza ihtiyacımız var. En kısa zamanda YouTube'da buluşmayı diliyoruz ve ilginizi rica ediyoruz efendim. Teşekkür ederim.